Şimdi emeklilerin sorunlarını saymakla bitirmemiz mümkün değil.
Evet.
Ama aslında ülkenin de sorunları, yani emeklilerin sorunları ülkenin sorunlarından da çok bağımsız değil.
Elbette ki, elbette, evet.
Türkiye'de birçok sorun, yüzlerce, belki bir liste çıkarsak yüzlerce sorunu alt alta sıralayabiliriz. Ama bize göre Türkiye'nin asıl ana sorunu örgütsüz bir toplum olması.
Evet.
Eğer bir toplum örgütsüzse elit bir kesim ya da bir oligark ya da bir diktatör ya da herhangi bir e, menfaat grubu, küçük bir menfaat grubu ülkede milyonların e, haklarını da gasp edebilir. Onlar adına her şeye karar verebilir vesaire vesaire.
Evet.
Öyleyse Türkiye'nin bu sorunları çözebilmesi için öncelikle bir örgütlenme meselesini çözmesi gerekiyor. Tabii ki bu bugünden yarına olacak bir şey değil. Uzun soluklu bir çalışmayı gerektiriyor.
Evet.
Ve mevcut iktidar iki şey yapıyor. Bir, yoksuldan alıp zengine veriyor. İki, yoksullukta toplumun büyük bir kesimini kendi yandaşları e, ve korudukları kesimler haricindekileri yoksullukta eşitliyor. Şimdi hal böyle olunca o zaman yoksullaşan kesimin, emeklilerin ki bunların başında işsizler ve mülksüzlerden sonra bu toplumun en yoksul kesimi emeklilerdir.
Evet.
Emeklilerin diğer emek cephesiyle birlikte, işsizlerle birlikte, mülksüzlerle birlikte bir ortak eşgüdüm içinde, yani hem kendi örgütlülüklerini oluşturmaya çalışırken bir taraftan da mevcut sistemden olumsuz etkilenen bütün kesimlerin <clears throat> çok özür dilerim, bütün kesimlerin birlikte adım atmaları gerekiyor.
Evet. Evet.
Emekliler Meclisi, siz de vurguladınız, on altı milyon, yani toplumun beşte birini oluşturuyor. Bunların eşleri, çocukları, torunları, halalar, kardeşler <laughs> yan yana getirildiğinde neredeyse toplumun tamamı ediyor.
Evet.
Ciddi bir güç. Fakat biz sadece on altı milyon emekli alsak bile bunlar örgütlenseler bu ülkenin bütün dengelerini emek ve emekliden yana, yoksuldan yana, ötekileştirenden yana bütün dengeleri değiştirme gücüne sahip olabilecek bir kitle. Fakat örgütsüzüz. Doğru söylüyorsunuz. Türkiye'de şu anda sekiz on tane sendika, bunların çoğu hakkında kapat, haksız olarak kapatma kararları verilmiş olsa da bu arkadaşlarımız fiilen bir çabanın içindeler ve kendi imkanları, güçleri dahilinde e, emeklilerin haklarını korumak için bir mücadele yürütüyorlar. Ve buna ilaveten birçok sosyal medyada örgütlenmeye çalışan platformlar var, işte meclisler var, bir takım hareketlerin e, kendi paralelinde kurmuş olduğu e, bir takım emekli yapılanmaları var vesaire. Fakat bunların hepsini üste koyduğumuzda emeklilerin örgütlü kesimlerini birkaç bin kişiyi geçemiyor aslında.
Evet.
Kağıt üzerinde evet, belki kırk elli bin, belki hadi yüz bin e, üye görünse bile fiili olarak bu çalışmanın içinde etkin olarak yer alan e, arkadaşlarımızın sayısını biz de dahil, yani Emekli Meclisleri Sendikası ve daha önceki hareketimiz olan Emekliler Türkiye Meclisi aktivistini de üstüne koysak aslında beş bini geçmiyor.
Evet.
Şimdi buna bir çözüm üretmemiz gerekiyordu. Ve belli ki mevcut eski yapılarla ya da eski, onları haksızlık da etmek istemeyiz. Eğer bizden önceki sendikalar olmamış olsaydı biz bugün var olamazdık. Biz bu hareketi başlatmadan önce bir ülke, bölge ve dünya okuması yaptık.
Evet.
Ve baktık ki aslında ülkeden öte dünya genelinde küresel bazlı bir krizin yaşandığını, ekonomisinden siyasetine, kültüründen sosyal yaşamına kadar bir krizin yaşandığını ve bu krizin de temsili demokrasinin krizi olduğu tespitini yaptık. Biz aslında Emekliler Türkiye Meclisi'nin başlangıç noktası burasıdır. Temsili demokrasi burjuvazinin Fransız ihtilali ve Amerika bağımsızlık bildirisiyle birlikte, daha doğrusu burjuvazinin tarih sahnesine çıkmasıyla birlikte geliştirdiği bir yönetim biçimi. Fakat işin ilginci, demokrasi güçleri, dünya genelindeki demokrasi güçleri de burjuvazinin bulmuş olduğu o temsili demokrasi yöntemini uygulayarak kendi örgütlülüklerini oluşturdu. Ve dolayısıyla demokrasi güçleri son kırk elli yıl aşkın bir süredir özellikle reel sosyalizmin çökmesiyle birlikte ciddi bir krize girdiler. Şimdi kapitalizm kendi yaralarını bir biçimde her ne kadar sürekli kriz içinde olsa da kendi yaralarını onarabiliyor. Ama demokrasi güçleri otuz kırk yıldır dünya genelinde hiçbir varlık gösteremedi ve birileri tarihin sonu ya da birileri başka alternatif yok cümleleri kurmaya başladılar. Emekliler Türkiye Meclisi tam da buradan hareketle temsili demokrasinin yerine buna alternatif bir yöntem bulmamız gerekiyordu. Biz buna doğrudan demokrasi, doğrudan demokratik katılım dedik. Ve örgütlerimizi de bu yöntem üzerine kurduk.
Evet.
Şimdi bunu Türkiye'ye geldiğimizde Türkiye'deki var olan emekli sendikalarını, platformlarını ve diğer yapıları incelediğimde Bütün bu yapıların hiyerarşik yapılar olduğunu ve hiyerarşik yapıların piramit tipi örgütlenmeler olduğunu, dolayısıyla tepe ile taban arasında ciddi bir kopukluk olduğunu tespit ettik kendimizce. Eğer bu tespit doğruysa öyle bir yöntemi uygulamalıydık ki tepe ile taban arasındaki farkı gidermeliydik. Yani daha doğrusu tepeyi tırpanlayıp tamamen e, yatay bir hale getirmemiz gerekiyordu. Bu yüzden de biz meclis örgütlenmeleri, doğrudan demokrasi, doğrudan demokratik katılım, yatay örgütlenme ve buna en uygun örgütlenme modeli olarak meclis örgütlenmeleri, emekli meclisleri örgütlenmesini gündeme getirdik. Burada en yeni olan şey delege sisteminin tamamen kaldırılmış olmasıdır. Herkesin kendi sözünü doğrudan söylediği, temsilin olmadığı ve böylece, böylece karar alma sürecine herkesin, örneğin genel kurullarımızda eğer bizim on bin üyemiz varsa on bin, on milyon üyemiz varsa on altı, on milyon ve on altı milyon üyemiz varsa da biz genel kurullarımızı on altı milyon e, insanla yapmak.
Şimdi Sayın Gür, Sayın Gür, bu söylediğiniz durum e, sizin sendikanızın resmen kabul edilmesi durumunda o, olacak. Şimdi oysa burada e, sendikaların kapatılması, ya emekli sendikaların kapatılmasının gerekçelerini okudum ben. Biliyorsunuz burada birkaç sendika kapatıldı ama kapatılıyor, yeniden kuruluyor, yeniden dava açılıyor, yeniden kuruluyor. Öncelikle çözüm nasıl olacak? Şimdi benim okuduğum kadarıyla okuduğum kadarıyla e, bu yasa diyor, yani kanun burada verilmiş, onlar diyor ki efendim diyor, gerekçelerinden, kapatılma gerekçelerinden birisi şu. Bir, anayasamızda emekliler sendika kurar diye bir madde yok. Bu bir. İkincisi, emeklilerin diyor burada şeyi yoktur. Yani bir e, çalıştıranı yoktur. Emeklilerin çalıştıranı yoktur. Burada diyor bu sözleşmeyi kiminle yapacak? Örnek olarak diyor ki işçinin bir patronu var.
Evet.
İşçinin patronuyla sözleşmeyi yapıyor. Sendikada işte anlaşmayı yapıyorlar bunlar. Ama diyor emeklerin böyle bir durum yoktur. Siz bunu aşa, nasıl aşacaksınız? Yani aynı kanunlar hala geçerli. Hane anayasa maddesi değişmemiş, valilerin görüşü değişmemiş, mahkemelerin görüşleri, bunları nasıl aşacaksınız? Yani sizin anlattığınız doğru. Sendikaya bir kapsam kazandırıyor, yasallık kazandırdıktan sonra yapacağınız işler ayrı.
Evet. Teşekkür ederim. Güzel bir soru. Şimdi dediniz ki iktidar bloku ve onun yerel temsilcileri, valilikler, emeklilerin sendika kurabileceklerine dair bir yasal açıklık olmadığı için e, bu sendikaların mahkemeler kanalı ile kapatıldığını söylediniz.
Evet.
Şimdi fiili durum bu.
Ama emekliler sendika kurar diye bir düzenleme yok ama emekliler sendika kuramaz diye de bir düzenleme yok.
Evet.
Çağdaş hukuk anlayışında e, asıl olan özgürlüklerdir. Kısıtlamalar, yasaklar ise talidir. Haliyle bir hukuk sisteminde eğer bir fiil, bir eylem, bir etkinlik açıkça men edilmemişse, yasaklanmamışsa, yani daha somut konuşayım, emekliler sendika kuramaz diye bir açık hüküm yoksa emekliler sendika kurabilir demektir. Bu şuna benzer. Acıkan insan yemek yer diye bir hiçbir düzenleme yoktur hukuk sistemimizde. Ama yaşamın doğası gereği insanların yaşayabilmesi için yemek yemeleri lazım. Şimdi bizim hukuk sistemimizde aslında emeklilerin sendika kurmamaları gibi herhangi bir yasal engel olmadığı gibi birçok e, bunu olumlayan, buna cevaz veren birçok yasal düzenleme var.